Bunun babası da dolandırıcı. Bunun kendisi de dolandırıcı. Eşi de dolandırıcı. Bunlar ailece şebeke. Dolandırıcı, dolandırıcı, dolandırıcı. Bu mu adalet? Adalet bu mu?
İsyanı büyük çünkü sahte avukat hayatını kararttı.
Bu insana nasıl dışarıda halen gezebiliyor?
37 yaşındaki iş adamı İdris Gök'ün hayatı kendisini avukat olarak tanıtan işte bu adamla tanışınca değişti. Gök kendini avukat olarak tanıtan dolandırıcının yönlendirmesiyle rakip firmalara patent davası açtı.
Bu firmalara karşılık 3 milyon gibi bir tazminat davası açacağını söyledi. Bunlar içerisinde bizden harçlar istedi. Ve bu harçlar neticesinde 75 bin lira biz bir para ödedik bu vatandaşa.
Ödedi ama aslında dolandırılıyordu.
Hiçbir belge, hiçbir evrak bizim elimize gelmedi. Biz dolandırıldığımızı anladık.
Sahte avukat bir süre sonra dolandırıcılık yaptığını kabul etti. Gök'ü paranı geri vereceğim diyerek ikna etmeye çalıştı.
Babasından miras kaldığını ve bu şekilde bize bunları ödeyeceğini taahhütlerini verdiler, sözlerini verdiler. Evine gittik. Evinde meğer daha önceden bunlar tamamen bize dezgah kurulmuş. Evinde de bizi ses kaydına almışlar, kamera kayıtlarına falan almışlar.
İşte o ses kaydı Gök'ün cezaevine girmesine neden oldu.
Devirsi gün meğer hiç haberimiz olmadan savcılığa bizi şikayette bulunuyor. Beni silah zoruyla gasp ettiler. İşte hürriyetimi elimden aldılar. Beni böyle yaptılar, şöyle yaptılar.
İş adamı İdris Gök'ün hayatı sahte avukatla birlikte karardı. 3 çocuk babası İdris Gök 19 gün cezaevinde kaldı. Şu anda ise ev hapsinde hemen kapısının önünde polisler onu 24 saat boyunca bekliyor. İdris Gök'ün tek isteği ise artık adaletin bir an önce tecelli etmesi.
Ve şu anda hürriyeti elinden alınan biri varsa o da benim. Şu anda ev hapsindeyim ve ben hiçbir şekilde kımıldayamıyorum bir yere.
Gök'ün şimdi tek isteği ev hapsinin sona ermesi ve dolandırıcının ceza alması.